Gelemedi mi şimdi o? Peki. Bunun da bir olayı var ha. Okey bro. Şu kolu aşağı indirelim. Power off diyor. Power on şu an. Power gidiyor abicim. De burada da bir yol var ya. Ha. Buna güç veriyor. Burayı açtı. Bu ne? Shit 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 shit. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Ee, ha. Tam burası saklanma yeriymiş. Ee, çıkalım mı? Buraya geliyor. Buraya geliyor. Cık, hadi ama. O ne? Beni, beni... Bana niye böyle bir şey yaptı? Bana ne oldu? Tamam anladım. Güç geliyor. Burada da saklanma yeri var. Kırmızı kartı buraya mı koyacağız? Ee, buna güç gitti şimdi. Buradan kartı aldım. Değildim. Şu an beni göremez. Demin nasıl gördü peki ya? Radarına girdik diye mi? Aa! Oğlum beni niye görüyorsun sen? Bu sefer ama şeyden önce şey yapalım. Şuraya gitmemiz gerekiyor bizim. Bunu açtık, buraya gitti. Şurada bir yol var. Burası kırmızı kart buraya mı acaba? Bunu direkt taksam. Koş. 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 Yarın yokmuş gibi koş. Koşamıyorum da. Okey. Ha bu beni buraya götürüyor zaten. Ha herhalde orada hızlı olacağız. Olacakmışız daha doğrusu, yaptık çünkü. Aa burada da o yerlerden var. Tutun hocam. Tutun. Aa lan ne oldu? Yok ya bu oyun bu, bu oyun bana göre değil. Bu oyun yani aklımı delirmemi istiyor benim. Başka bir şey istemiyorum. Şurada bir kırmızı el var. Neyse. Ee, al bakayım kural. Şuradan geril, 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 geril. Atla. Hop. Kolay. Şimdi şurada bir yol var. Bura nere? Burada bir şeyler var. Buraya güç lazım. Buralara güç lazım bro. Buralara güç de nereden geliyor? Buradan geliyor. Burada da bir yer var. Bu saklanacak yerden var. Saklanacak yer. Allah'ım yarabbim. Niye ki? Şuradan geldik zaten. Tamam. Ee, in bakayım buradan hocam. Ha. Kolu indir. Geliyor geliyor. Şuraya saklan. Bir şuraya saklan. Kaç abi. Şuradan kaç bir. Bu canavar direkt yanımıza geliyor. Anlamış değilim ben. An Beni bırak. Bak ben yokum. Ben yokum gibi davran. Aynen ya. Aynen. Olay bu kral. Benden uzak duracaksın. Sen beni görmedin. Ben seni görmedim. Herkes kendi işine bakacak. Tara burayı. Tara burayı. Kayboldu eleman. Çok iyi. Şimdi burada da bir olaylar var. Buradaki gücü de açalım. üç tane güç mü açacağız? Hih, yukarıda yukarıda yukarıda. Elemanın kendisi yukarıda.
Gördüm. Vallahi gördüm. Buradan nereye gideceğim peki ben? Buradan nereye gideceğim? Nereye gidebilirim? Ne yapmam gerekiyor? Onur! Oğlum sen niye buraya geldin ya? Ben de onu hallediyordum. Hiç gelmene gerek yoktu bro. Ben taramaya devam et. Geri geldi. Geri geldi. Saklan. Saklan. Eğil bir de. Eğil. Oğlum sen gitsene oradan. Nereden geldiysen gitsene kardeşim. Allah'ın cezası ya. Şimdi şuradan geçebiliyor muyum? Şuradan geçmem gerekiyor. Şuradan geç. Bir tanesi bitti diyor. Okey. O konuda ben de hemfikirim. Burada saklanacak yer yok ki. Ha buradan aşağı atlarım en kötü. Geldi. Geldi ve ben de kaçtım. Geldi ve buraya kadar kaçtım. Görüyorum seni şu an yukarıda. Gitmeni bekleyeceğim. Gidiyor şu an herhalde. Arkadaşım sen de tara artık haydi. Nerede şu an? Nerede? Nerede tam olarak? Yerini görsem bir şey yapacağım da. Tamam burada bitti. Burada bitti. Şu an yukarıda kendisi. Geldi! Kaç. Kolaydı. Başarılı bir kaçış oldu mu şu anda? Bir de buralar ne işe yarıyor? Tamam. Şu aşağıdan gideceğiz herhalde. Şu kırmızıyı takip etmem gerekiyor. Kırmızı siyah. Aha. Orada bura okey. Tamam. Aynı şekilde. Aynı şekilde. O tarasını tararken ben de şurada bekleyeyim. Çünkü başka bir şey yapamıyorum şu anda. Bu tarıyor değil mi ya? Aa orada. Ne haber? Hayatın yalan hayatın. Find way out. Şu an çalıştı herhalde. Gidebilirim değil mi? Gidiyorum yani. Hani gidebilirim değil, direkt gidiyorum. Hiçbir şey de benim umurumda olmaz. Ben kaçar. Burada bir yol var. Buradaki yolu da takip et. Eğil. Önce tabii. Önceki vermemiz gerekiyor. Bura nere? Burada farklı farklı yollar var. Bu doğru yol neresi? Şura olabilir mi? Geliyor. Vallahi çok pis geliyor. Geri. Geri oraya doğru. Şimdi o buraya geldi, ben buraya gittim. Ananı. Arkadaşım beni bırak. Beni bırak. Bura nere? Ben buraya gidiyorum ya. Tamam, hiç sıkıntı yok. Yok yok. Bur geldi geldi. Öldüm. Bu sefer öldüm. Bu sefer öldüm. Ölmedim. Ölmedim ki ne? Niye öleyim ki ne? Kaçabilirim şu an değil mi? Kaçamazmışım, okey. Ama şu an arada kaldım. Geri giremiyorum da. Beni yiyecek misin? Hiç de öyle bir insana benzemiyorsunuz ha. Çok efendi bir insana benziyorsun. O pençeleri saymazsak. Okey, çıktım. Çıktım. Arkasından eğilerek gitmek gerekiyor. Eğilince bir şey yapmıyor. Gerçekten çömelince bir şey yapmıyor ama. Ananız! Öldük. Öldük, inanılmaz. Kaçamıyoruz bundan. Şu an kaçabilirim herhalde. Tamam, şu an bunu da hallettik. Buna nereye güç verdim? Buraya güç verdim. Niye olmadı? Ha, buradan da şuraya güç gitmesi lazım. Tamam, bu full aktif. E bu nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Bakalım.
Ee, peki. Oradaki güç kısmı bozuldu. Sana mavi kart lazım. Bulacağım ben sana mavi kartı kral. Rahatta kal sen. Ben senin o işi çözeceğim. Buraya da mavi kart lazım. Her yere mavi kart lazım diyebilir miyiz peki? Burada saklanacak bir yer var. Ee, hadi bakalım gidelim. Burada bir yerler var. Bu lever'ı ne yapacağım? Bu lever'la elbet mantıklı bir işim olacak ama tam olarak nereye? Aa, mantıklı lan. Bir deneyeyim dedim harbiden de. Okey, mantıklı. Burası kart için değil de o vurduğumuz lever için. Çünkü bir dolandım şöyle etrafı şey yok, kart yok. Tu. Yani buldum tabii ki. Aldık, şunu indir. Güç gelince burası açılacak. Burası açılınca. Bak geliyor yine, yine geliyor. Allah'ım yarabbim ucube ya. Gücü şuraya ver. Kartı buraya tak. Şu an her şey tam takır çalışıyor. Eee hocam bunu mu aktif edeceğim? Tamam şimdi güç, gücü buraya verdik he. Aha orada eleman. Bunu al buraya gönder. Niye bir alarm çaldı ya? Ve buraya girdik. Allah'ım yarabbim sen büyüksün. Şurası açıldı herhalde. Ya sadece kabloları takip ediyorum. Şunu yanlış el, yanlış el. Tarasın bakayım ki. Vallahi hiçbir şey anlamadım burada ya. Yani anladım da sadece kabloları takip ettim. Bir şeyler yaptım. Ne oluyor, ne bitiyor, niye? Allah'ım geliyor. Geliyor, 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 koş. Geliyor. Run. Yeni yeni göreve bak, yeni göreve bak. Koş diyor sadece. Böyle yeni görev mi olur? Yeni görev dediğin şunu şuradan al, bunu buraya indir, şuraya aç. Koş diye kaç diye görev mi olur? Ayıp ya. Aha. Hop. Çok iyi kaçtık. E. Aa. Öldü. Ha ben bunu açtığım için bu öldü. Pardon. Yani ben bilmiyordum öyle olduğunu ya. İyi bitti herhalde. Okey. Okey. Buradan da zaten yeni yere bağlanırız ya. Ee, o zaman şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.